Evet gençler merhaba. Bugünkü dersimizde on ikinci sınıf düzgün dairesel hareket konusu. Bir diğer ismi de düzgün çembersel harekettir. Düzgün kelimesi hız büyüklüğünün yönü değişmesine rağmen sayısal büyüklüğünün sabit olması anlamına gelir. Peki kendimize şöyle bir soru soralım. Bir cismin düzgün dairesel hareket yapabilmesi için temel koşul ne olmalıdır? Hareket yönüne dik ve sürekli bir kuvvete ihtiyaç var. Bakın bu mevzuyu anlamanın basit bir yolu var. O da şu, e, hani var ya bu Newton'un efendim ağaç altında oturuyordu, elma düştü falan. Soru o değildi aslında. Elma düşüyor da ay niye düşmüyor? Ve biz bunu anladığımız için ki şu anda bize ait uydular sayesinde bu kadar hızlı iletişim kurabiliyoruz. Newton mühim bir insan, bunu unutmayın. Buyurun. Bu üzerinde yaşadığımız gezegen, Dünya. Dünyanın etrafında Ay var. Şöyle bir hızı var. Dünyanın çekim kuvveti sayesinde bakın hareket yönüne dik. Şöyle bir yörüngede dolanıyor arkadaşlar. Ay şuraya geldi. Bakın hız vektörü bu. Böyle gitmek istiyor. Dünyanın çekim kuvveti sayesinde bu yörüngede kalıyor. Bakın böyle gitmek istiyor. Dünyanın çekim kuvvetinden kurtulamıyor. Şöyle gitmek istiyor. Yine kurtulamıyor. Bakın şöyle gitmek istiyor. O zaman biz Ay ya da diğer uydular üzerindeki dünyanın çekim kuvvetini kaldırdığımız anda dairesel hareket sonlanır. Şu noktadayken kaldırırsanız yatay atış yapar. Aşağı yönde düşey atış, yukarı yönde düşey atış. Herhangi bir yerdeyken de eğik atış yapma şansına sahiptir. Şimdi bu konuyla ilgili bir takım kavramlara ihtiyacımız olacak. Bunları aşama aşama vereyim. Birincisi şu. Buyurun arkadaşlar. Konum vektörü dışa doğru. Bu önemli. Unutmayalım bunu. Hız vektörü yarıçapa dik ve bu süreklidir arkadaşlar. Kuvvet merkeze doğru ve bunun adı merkezcil. Hocam bizim öğretmen anlatırken bir de merkez kaç kuvvetinden bahsetti. Merkez kaç kuvveti sanki yani uydurulmuş bir kuvvettir. Sadece soru çözümlerini kolaylaştırmak içindir. Burada tek bir kuvvet var. Yönü merkeze doğru olan dik. Harekete dik olan kuvvettir.
Bizim cismimiz buradan geçerken dikkat edin, kuvvetle ivmenin kaderleri aynı zaten. O yüzden ivme merkeze doğru olacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Bir şeye daha dikkat edin. İvme ile kuvvet büyüklüğü sabitken yönü sürekli değişkendir. O yüzden vektörel olarak eşitleyemezsiniz. Hızın büyüklüğü de sabit ama yönü sürekli değişken olduğu için herhangi iki noktada hızları vektörel olarak eşitleyemeyeceğimizi lütfen görelim. Devam edeceğim. Evet gençler, bu konuda e, çok fazla ezbere girmek istemiyorsanız belli bir takım şeyleri mantık olarak kavramanızda fayda var. Birincisi şu. Periyot. Tanımı şu arkadaşlar. Bir tur için gerekli olan süredir. Frekans. Birim zamandaki, yani bir saniyedeki birim zamandaki tur sayısıdır. Bu arkadaşın birimi saniye üzeri eksi bir saniye. Ha, o zaman bunlar birbirinin çarpmaya göre tersidir. Yani T ile F'in çarpımı e, bire eşit olacağını söyleyebilirim. Saniyeye gerek yok. Bu ne anlama gelir? Bu şu anlama gelir. Buraya dört saniye seçtim. Yani üç yüz altmış dereceyi kaç saniyede döndüm? dört saniye. O zaman bir saniyede ne kadar döneceğim? bir tur mu? bir bölü dört tur. bir bölü dört tur. O yüzden bir bölü dört saniye üzeri eksi bir olacağını söyleyebilirim. Peki, getirdim. Şöyle bir daire yuvarlayalım. Şurası R ve bu benim cismim. İki tane hız kavramımız var. Birincisi çizgisel hız, ikincisi açısal hız. Bunların da tanımı şu arkadaşlar. Çizgisel hız diyorum. Yol bölü zaman. Bu da şu demektir. V eşittir. Bir tur döndüğünüz zaman iki pi r kadar yol alırsınız. iki pi r bölü t. Peki açısal hız. Yarıçapın taradığı açı bölü zaman. O da şu değil midir arkadaşlar? Bir turda kaç derece açı tararız? üç yüz altmış. Radyan cinsinden değeri ne? iki pi. iki pi bölü t. Bunları birleştireceğiz arkadaşlar. Peki bir şeye dikkat etmenizi istiyorum. Şuraya omega'yı yerleştirebilirim değil mi arkadaşlar? İşte benim olmazsa olmazım bu eşitliktir arkadaşlar. Bence her şey buradan türüyor. Yani on ikinci sınıf mekanik konularının tamamı arkadaşlar şu eşitlikten yürür. Burası son derece kritik ve çok çok önemli. Burayı kavradığınız zaman birazdan göreceksiniz ivme ve kuvvete nasıl geçiş yaptığımızı anlatacağım.
Evet gençler, en son çok önemli dediğim şu eşitliği yazmıştık, hatırlayın. V eşittir omega çarpı R. Şimdi bakın arkadaşlar, ivme dediğiniz şey çizgisel hızı açısal hızın çarpımıdır. O da eşittir. Ne yapabilirim? Bunun yerine eşitini yazabilirim. Omega çarpı R çarpı omega'da ne olur burası? Omega kare çarpı R. Ya da ne yapabilirim? Şu arkadaşın yerine V bölü R yazarsam V kare bölü R olduğunu görürsünüz. E peki e, kuvvet dediğiniz şey nedir? M çarpı A değil mi? Ya bununla çarpacaksınız ya da bununla. Hocam buna neye göre karar vereceğiz? Ona biz değil, soru karar veriyor. O da şu. M omega kare çarpı R ya da M V kare bölü R olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelin bunu örnekleyelim arkadaşlar. Örneğin getirdim size, diyorum ki şurası O noktası. Benim şöyle ve şöyle iki tane cismim var. Birlikte dairesel hareket yapıyorlar. X ve Y. Burası da R, burası da R olsun. Bir şeye dikkat edin. Beraber şuraya gelmeyecekler mi? Bakın bakalım taradıkları açılar farklı mı? Eşit mi? Eşit. X, Y diyorum. Bu arkadaşın taradığı açı omega ise bu da omega'dır. Peki bu bu yoldan V hızıyla geliyorsa aynı yol mu geldi? İki katı mı? İki katı. O zaman siz X'e V derseniz burası ne olacaktır? Pardon. Şurası V, burası iki V. Çarpımları ivmeyi verir. A, iki A. Hocam peki bu kütlenin kütlesi dört M, bunun da kütlesi M olsaydı kuvvet ne olurdu? Merkezcil kuvvet. E, dört M diyelim buraya. M diyelim. E, çarpın. Bu arada M çarpı A'ya F diyelim. E buyurun arkadaşlar. dört M A. Burası ne olacak? dört F. Burası da ne olacaktır? iki F olacağını söyleyebilirim. Hocam açısal hızlar eşitse periyot ve frekanslar da eşit arkadaşlar. Yani herhangi iki cismin periyodun eşit olduğunu yakaladığınız anda frekans ve periyotların da eşit olacağını söyleyebilirim. Devam edeceğiz. Evet gençler. Aldım. Şöyle bir çubuk verelim. Şurası O noktası, burası da H, burası da H, burası da H. Buraya getirdim. M X eşittir iki M. Buraya da getirdim. M Y eşit M gibi bir cisim yapıştırdım. Ve O noktası etrafına döndürelim. Şurası M X eşit iki M'di. Burası M eşit M Y eşit M. Bakın bu buradan buraya geldi. Bu da buradan buraya geldi. Bakın bakalım taradıkları açılar eşit mi farklı mı? Eşit. İnin aşağıya X deyin Y deyin.
Omegalar eşit. Bakın bu arkadaş H yarıçaplı yerden V hızıyla gelirse iki H olduğu için ne olacak burası? iki V. O zaman aldım getirdim. X'in hızı V. Burası iki V. Çarpın bunları. Burası A, burası iki A. Kütleleri yerine yazın. iki M, M. Çarptığınız zaman bakın burası da iki, burası da iki. Bu şekilde alt alta yazarsanız arkadaşlar muhtemelen bu soru yargılı bir sorudur. Oradan ayıklar geçersiniz. Şu tip kasnaklı sorular da çıkabilir. Şurası R, burası üç R. Getirdim şöyle bir zincir ve şöyle bir zincir. Burada X noktası seçtim, Y noktası. Bu böyle dönerse bu da böyle aynı yönde dönmeyecek mi? Döner. Peki bir şeye dikkat et. X, Y'yi döndüren zincir aynı zincir. Zincirin her noktada hızı aynı. O yüzden X, Y. Burada hemen zinciri takip edin. Zincir hangi noktalar üzerindeyse çizgisel hızları eşit. Peki V hızıyla bir tur döndürdüğüm zaman bu arkadaşın aldığı yol altı pire. altı pire olabilmesi için üçtür. O yüzden basit makinalarda bu yaklaşımı bilmediğiniz için yarıçapları, e, tur sayılarının çarpımlarını eşitleyin gibi bir öneriyle karşı karşıya kalırsınız. Mantığı bu ama. Burası omega, burası da üç omega çarpın, burası A, buranın da üç A olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Devam edeceğiz. Evet gençler, devam edelim. Bu arada bu çekimleri ben evde yapıyorum. Son derece amatör koşullarda çekimle ilgili hata olursa affola. Devam edelim. Buyurun getirdim. Şöyle, şöyle, şöyle ve şöyle kasnaklarımız olsun. Burada X noktam olsun, burası Y olsun, şurası Z olsun, şurası da K noktası olsun. Bu arkadaşın yarıçapı R, iki R olsun, dört R olsun, burası da iki R olsun. Şurası O bir, burası da O iki. Bu ikisi aynı merkezde, aynı merkezde. Hocam aynı merkezde ne demektir? Y ve Z'nin tur sayıları eşit. K ve X birlikte döndükleri için onların da tur sayıları eşit olacağını söyleyebilirim. Yine bakın iniyorum aşağı. X, Y, Z, K. Zincir hangi noktalar üzerinde takip edin? X ve Y. Buraya V dersen V. Peki X, R yarıçaplı dairede hızı V ise K, iki V olacağını söyleyebilirim. Peki Y, V hızıyla dönüyorsa yarı yol gittiği için burası ne olacak? V bölü iki. Peki R dört R'ye bağlı. Bu arkadaş bir tur dönüyorsa bir tur mu dört tur mu döner? dört tur. Y ve Z omega omega. X ve K'da dört omega dört omega olacağını söyleyebilirim. Çarptım dört A, çarptım A, çarptım A bölü iki, çarptım sekiz A olacağını söyleyebilirim. Bir de, bir de bunların dişli olanları var. Dişler zaten her türlü birbirine göre ne olmak zorunda? Ters yönde döneceklerini söyleyebilirim.
Şöyle. Şöyle bir dişimiz daha olsun. Burası R, burası iki R, burası da üç R olsun. Yine ben bu dişlerin üzerinde gelin. Şurada X noktası seçelim, Y noktası, şurası da Z noktası. Şurası O bir, burası da O iki. X, Y ve Z dedik. Buyurun, R üç R'ye bağlı. O zaman bu bir tur dönerse bir tur mu döner, üç tur mu? üç tur. O zaman X ve Y üç omega, üç omega, Z omega diyeceğim. Peki bu dişliler dönerken hangi iki nokta birbirine temas etme ihtimali var? Z ile Y'nin temas etme ihtimali yok. Z, X ile temas etme ihtimali var. O yüzden bunların çizgisel hızları ne olmak zorunda? Eşit. Bakın burada zincirin üzerindeki noktaların çizgisel hızları eşit. Burada ise temas etme olasılığı olan noktalar. Çünkü dişler birbirine değdiği için dönme hızları ne olması gerekir? Yani çizgisel hızları eşit. O zaman bu arkadaşın hızına V dersem Z'ye de V diyeceğim. Ha, V ile dönüyorsa iki katı yol aldığı için buraya ne diyeceğim? iki V. E çarptım üç A, çarptım altı A, çarptım A'dır deyip işi bitiriyoruz. Devam edeceğiz. Son olarak burada şöyle bir soru üzerinde çalışalım. Şöyle bir bilgi verilir size. T X eşit T Y ise, yani periyotlar eşit. Şimdi bakın ben yine aşağı inip X, Y yazarım arkadaşlar. Periyotlar eşit. Frekanslar da eşit olmak zorunda. Dolayısıyla açısal hızları da eşit. Bunlara dikkat ederseniz herhangi biri eşit verildiği zaman üçü aynı anda eşit olmak zorunda. Peki. Şimdi bizim için çizgisel hız neydi? Omega çarpı R. Bunlar aynı. O zaman çizgisel hız neyle orantılı olacak? R ile. R buraya V dersen iki R olduğu için ne olacak? iki V. Çarpı burası iki A, burası A. Bu ivmeler. Peki bu arkadaşın kütlesi M, burası da iki M olsun. Şuraya M, buraya iki M diyorum. Çarptığınız zaman burası da iki F, burası da iki F. Bu kuvvetler arkadaşlar. Hangi kuvvetler? Merkezcil kuvvetler. Şuradaki F ise frekans bu arada. Bunları birbirine karıştırmayalım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.